Afrika Çad'dan selamun aleyküm. Arkadaşlar selamun aleyküm. Maşallah, Allah kabul eylesin, Allah razı olsun inşallah. Medrese Kuran-ı Kerim Organizasyonu tek tek bu şekilde Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. ŞEHADER Derneği olarak Kuran-ı Kerim Organizasyonu isimleri tek tek Allah kabul eylesin, Allah razı olsun. Tek teşekkür ederiz. Rabbim kabul eylesin. Allah razı olsun inşallah. Maşallah tebarakallah, merhumlerine ve merhumlarına mekanı cennet olsun. Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. İsimleri tek tek Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. İsimler dua edeceğiz. Bismillah. Rabbana atina fid dünya hasene ve bil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti ma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Maşallah, Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Tek teşekkür ediyoruz. Rabbine makbul eylesin inşallah.